Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber düşük elo'dan nasıl çıkacağımızı göstereceğim. Ee, tabii ki bu kolay bir işlem değil aslında. Çünkü şimdi biraz sesi kısalım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bu LoL denen oyunda seviye farkı çok yüksek oluyor. Ee, düşük elo'larda. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki e, LoL'de uzun zamandır e, işte belli bir elo'dan çıkamayan arkadaşlar var. Ve bu elo'dan çıkamayan arkadaşlar hep e, düşük elo'da oluyor ama mekanikleri iyi oluyor. İşte onlar sizin takımınızdaki yeni başlamış mekaniği kötü arkadaşları eziyorlar. Siz de iyi oynamanıza rağmen kazanamıyorsunuz. Yani seviye farkı sebebiyle kazanamamış oluyorsunuz aslında. Ee, ama düşük elo'da şöyle bir iyi bir olay var. Ne kadar seviye farkı olursa olsun siz her zaman daha iyi olarak çıkabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi onu göstereceğim. Ee, bir totem atalım. Şimdi öncelikle ormanımızı normal bir şekilde dönüyoruz. Normalde pot alıyorum ama baya karşı almak istemedim açıkçası.
Sana ölmeyi emrediyorum.
Evet, öyle artık. <laughs>
Kız kardeşlerim gibi. Ot yani.
Normalde daha yüksek canla dönebilirim bu arada.
Bunlara çamur derim.
Ama o benim hatam biraz.
Yani çamur. Gözlerimin rengini ortaya
Şimdi o arkadaşların dive yiyebileceğini gördüm aslında. Diveable olduğu için buraya gideceğim. Beni görüyor mu?
Renginle muhatap ol.
Tamam, E Q attım, flash attım, bu kadar. Başka yaptığım bir şey yoktu zaten burada.
Ha, çimen.
Normalde base atıp şey yapardım ama bu arkadaşım.
Benim hatam değil. Eğilselerdi.
Şimdi aslında gideceğim, gitmem lazım ama gitmeyeceğim.
Eba.
Canım düşük. Adam beni kesebilir. Saygı duyalım.
Devam.
Bu item alıyoruz. Şimdi botta çok play yapacağız. O yüzden hmm,
Bizim her yer iş Shokan'a ait olacak. Görkemli bir imparatorluk ve ona yakışan bir imparatoriçe.
Kaçarsa iyi. Kaçamazsa da gideceğim. Dive atmaya çalışacak yüksek ihtimalle buradan. Hayır, öyle bir şey yapmak istemiyor. Okey. S S'imizi attık.
Rakiplerim elinden geleni yapıyor.
Arkasına geçelim. E Q.
Bu yüzden halleri çok acıklı.
Sizden birkaç isteğim var ormanda. Oynarken şunu yapın. Gördüğünüz üzere adam base atmadı hala. Bu onun için baya kötü bu arada. Gördüğünüz üzere.
Ah, buraya tekrar şekil vermek lazım.
Çok auto attack e, cancel'lıyor. Bu adam buraya öyle bir geldi ki. Almıyordur umarım. Okey.
Öfkele ya da kelleni kaybet.
Evet.
Bazı insanlar doğuştan üstün.
Şimdi buradan gideceğiz. Lane X P'si alacağız. Lane X P'sini altı olacağız.
Hizmetkarlar. Hizmetkarlar. Aa, her şeyi kendim mi yapacağım?
altı oldum. Burada çok mu zaman kaybediyorum diye düşünüyorum ama.
Sana ne oluyor ya? Bir şey değil. Sıradaki. Ait olduğun
Evet. Bok gibi oynamama rağmen kestik.
Neşelen, artık Roma efsanesinin parçasısın.
Lane'den kesinlikle kaynak alıyoruz abi. Lane'i pushladık.
Affedersiniz.
Gördünüz mü?
Aa, bakar mısınız? Döndüğümde burada heykelimi görmezsem fena olur.
<laughs> Yani bunu anladı mesela adam. Çünkü iyi oynadık.
Akaş, şu aptalları ezer misin lütfen?
Bu da üstüne alınıyor.
Nesneler dediğimi yapar.
<laughs>
Değil mi?
Kaya, İmparatorlukların temeli. Her zaman daha iyi bir çıkacak. O biri de kim?
Grabları alacağız. Şimdi geldik abi.
Düşünme, itaat et. Çok taş var. Bir o kadar da rakip. Bu çerçefi buraya getirmeyin demedim mi? Keşke benim kadar mükemmel birileri daha olsaydı.
Yüksek elde olsak oraya onu atar mesela.
Eğilmeyi unuttun.
Yüksek elo olsa o adam onu alır ama almayacağını biliyorum.
Aa, beni mevcut bakıştan uzağa götür. Hadi.
Evet. Bayan orada olduğunu biliyoruz. Çıkması lazım.
Bir taş,
Burada onu takip eder yüksek ihtimalle. Geliyorum.
gerçek eser bekleyen bir kaza. Bir kuş balığıyla tutuyor.
Okey.
Havadaki ürperti mi?
Özgüven verdik. Şimdi Gromp falan çıkmış olması lazım arkadaşın.
Ne düşündüklerini biliyorum.
Kendi kamplarıma gitmeyeceğim.
İşte Kiana. Dokuz kız kardeşinden çok daha iyi.
Güçlüyüm çünkü. Evet bak.
Nasıl olur da kırmızı o değil? İnanamıyorum. Üstün Kiana.
Geldiğimi göremeyecekler. Çok yazık. Ben anlayışsız değilim. Ama insanların daha iyi olması gerekiyor.
Şimdi bu seviyeden sonra artık full adamın midini kesip jungle'ına gireceğim. Q'sunu kullansın arkadaş. Okey.
Sıcak bak. Biraz şeker var. Üstüme kan sıçratırsan seni tekrar öldürürüm.
Çocuğun Gromp'unu aldım. Şimdi jungle'ı keseceğim sürekli. Çünkü geldiği gibi bana ölüyor zaten. Takımda oynayamaz.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Öne geçtiğinizde kendi jungle'ınızı durmaya bırakacaksınız abi.
Teba
Mevzu bundan ibaret.
savaş alanından gidiyor. Devam edebilirsin.
Bunu alıyorum. Bir tane bunu alıyorum. Şimdi çıktım. Yine. Full clear atacağım. Ha, öyle istiyorum. Ya da e, red'i alıp bota dive de atabilirim aslında.
Kibirli değilim. Haklıyım.
Şimdi ben oraya attım kontrol totemini hatırlıyorsunuz değil mi?
İş yok.
Bakın şimdi ne işe yarayacak.
Bunu söylemeyi öğrenecekler.
Adam eğer jungle'ıma girmeye kalkarsa göreceğiz mesela oradan. Girmiyor. Bir de geldi.
Adıma ziyafet düzenleyelim.
Evet, öldürdük onu.
Ama kutlayacak bir şey lazım.
Şimdi e, topa gideceğim.
Buldum.
Çünkü bir, bir kill aldığı için bayağı güçlenecek.
Rakiplerimizi ezelim.
Üstüne oynayacak çocuğun. Biz de keseceğiz onu. Evet.
Sadece Furia. Hepsini dondur.
Şimdi güzelce adamın Blue'suna giriyoruz. Şu an yapılacak en iyi hamle bu.
Rakiplerimden kurtulmak için ideal mekan.
Blue'suna doğru gideceğim. Adam arkalarına çıkabilir. Hmm, tamam adam burada. Nasıl geçemedim oraya ya? Neyse önemi yok. Adamlar öldü zaten.
Niye bir tek ben mi görebiliyorum? Yönetirken
Tempo avantajım bayağı artacak şu an. Viego ölebilir ona bu arada. Kesti, çok iyi. Bunu alıyor olma ihtimali var.
Takdir et.
Almıyorsa burada bekleyelim.
Siz gökyüzünde kartal taklidi yapan deli sincap.
Okey. Daha iyi bir combo atabilir miydim acaba? Ototakla başlasam ben daha iyi combo çıkardı. Ama sıkıntı yok. Bakın. Hiç ejder almadan bunu kazanıyorum. Nasıl yapıyorum bunu? Çünkü bu kadar önemli bir şey değil.
Aa Çimen, beni şu salaklar.
Oyundaki campler daha önemli. Şimdi full clear atıp vade alacağım.
Tabii ki ateşe hakim. Sadece gösteriş yapmayı sevmiyorum.
Ne demek olduğunu bilmiyorum.
Nehirlere karşı edersen akarlar. Ölürken bile çirkinsin. Ayaklarım aşağı vadisinin bastığı yere değil.
Adamın jungle'ını döneceğim.
Rakiplerimin mezarında yeşerecek. İmparatoriçe Kiana.
Bakın aradaki gap'e bakın. Yani işte bir Challenger jungle'la arasındaki fark bu oluyor.
Kulağa güzel geliyor.
Üstüne doğru gideceğim biraz. Bir şey yapmayacağım. Bait yürüyorum yani üstüne.
İmparatoriçe demek sabırsızlanıyor.
Ben Yunus gördü lan.
Ama ailem önümde ezilir.
Neyse artık buradayız. Evimiz bizim burası. Adamın camplerine göre base atacağız. İşte bir şeyler alacağız. Biz kendi, kendi campimizi almayacağız. Bizim tüm kulelerimiz durduğu için adam bizim jungle'ımıza girmekte zorlanıyor.
Hizmetkarlar, tahtı revanı.
Bunu da alıp base atıyoruz.
Hizmetkarlar, aa, her şeyi kendim mi yapacağım?
Affedersiniz. Aa, bakar mısınız? Döndüğümde burada heykelini görmezsem fena olur.
Hiç ayakkabı almıyorum. Ayakkabıyı genelde E atmak için yetişmek istediğiniz zaman kullanacaksınız. Yani E için bir hız sağladığı zaman kullanacaksınız. Şu an zaten e, hızlıyım.
Buralara tarafından fethedilmiş bahsediyorum.
Orman eşyası sayesinde. Biraz daha güçlenip. Tabii her oyun aynı olmuyor. Mesela adamlara yetişemesem, işte hız konusunda bir sıkıntım olsa kesinlikle almam gereken bir şey. Ayakkabı zannettiğinizden daha önemli. LoL denen oyunda. Spacing denen, denen şey yapmak da bayağı işe yarıyor. Okey.
Sen kimdin acaba?
Adamın jungle'ı zaten şu an Yone'ye gidip keseyim. Evet. Biraz şakasına attım bu arada.
Benim hatam değil. Eğitelerdi. Eğlenelim. Bazıları sırasını bekler, bazıları hakkını söke söke alır.
Yani bizim çocukların onu kesmesi lazım. Benim de vade almam lazım ama alıyorlar, okey. Önemli olan burada bu adamın kaynak alamaması.
Hayran kaldım, biliyorum. Bir şey değil. Sıradaki.
Yani takımınız kötü diye çıkamıyor değilsiniz. Gördüğünüz üzere.
Bana tapınmak istiyorlar ha?
Yani böyle bir diff attığınız zaman ormanda her zaman çıkarsınız, merak etmeyin.
Peki, izin veriyorum.
Bakalım insanlar benim için ne yapabilir?
Okey. Biz de Baron'la Nashor'u bekleyip Baron artı vade artı Atakan artı bilmem ne artı bilmem ne yaparsak
Onları sıraya diz. Hepsine diz çöktüreceğim. Bu nehre biraz daha Toprak bana ait olduğunun farkında. Çimen? Aa, bir de beni yelpaze.
orada biraz satış dönüyor tabi. Olur öyle şeyler. Ionia alacağım.
Taş sıradan bir şey. Onlar gibi.
Burada koruyucu melek mantıklı galiba. Koruyucu melek alınabilir.
Genç olmak tüm düşmanlarının öldüğünü görecek kadar yaşamak demek.
Oyun başı alıp attığım totem hala duruyor bu arada.
Aptal. Rakiplerinden kurtulmak için ideal mekan. Rüzgar rakiplerinin sırlarını uzaklara taşıyor. Ayaklarıma kapansana.
Adamı fırlattım oldu.
Çok Kaya, imparatorlukların temeli. Teba, savaş alanından gidiyor.
Gördüğünüz gibi abi bu şekilde oyunu stompladık.
Asar, şu aptalları
Yani plat elo'da maç kazanamıyorum, düşük elo'da maç kazanamıyorum diye bir şey yok. Adama altı level diff atmışız, yüz elli C S'de diff atmışız. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir e, maç bitim ekranında gösterelim. Gördüğünüz üzere. E, en, en yüksek damage atmamışız. Oyun damage atmaktan ibaret değil. Oyun nerede ne yapacağınızı, ne zaman yapacağınızı bilme işi. Ee, tabii damage de çok önemli ama benim gibi böyle. Yani zaten iyi de oynamadım. <laughs> Gördünüz yani ultileri boşa salladım falan filan ama nerede ne yapacağımı bildim. Ee, işte belli bir süre sonra adamın jungle'ından çıkmadım vesaire. Bunlara çok dikkat ederseniz e, illa Qiyana oynamak zorunda değilsiniz. Yorumlarda benden başka karakterler de isteyebilirsiniz. Dediğim gibi e, videoların devamı gelecek. Başka oynamamı istediğiniz karakter varsa yazabilirsiniz. Önerileriniz varsa yazabilirsiniz.